Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta katiller versus şerifler oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım biz kasmazsa. Şurada tek kişilik oynayalım. Tek kişilik. Oğlum iki kişiliğe girmeyin, tamam. Bu adamla oynayacağız. Bakalım. Başladık. Ben silah seçeceğim. Burada ne yapacağını çok bilmiyorum. Nasıl bir hamle yapacağım. Aha. Gördüm. Dur bir saniye. Onu bir göreceğim de ateş edeceğim. Arkadan dolaşmak daha mantıklı biraz. Şöyle gizlice geldim. Nerede bu? Of. Hayır ya. İlk o vurdu. Biraz bir dakika ben şuraya geçeyim de. Neyse tamam, bir yere geçtim. Orada daha güzel internet çeksin. İnternet kötü çekiyor çünkü. Evet. Hayır hayır, bu yanlış şey oldu. Yanlış şey oldu. Vuracağım bu sefer. Abicim orada vura diyecekken geldi. Vallahi geldi. Hayır. Allah. Oha, zıplama. Zıplama. Kötü oynadım bu arada gerçekten. Bu maçı kazanmam biraz zor olacak. Nerede bu? Şuradan mı gelecek kasmazsa? Ama kasıyor abicim ya. Vuramıyorum ki, izin yok. Hoparlör kısmına da şey yapamıyorum, dokunamıyorum. Oynamak bir daha oynamazsam mı? Bu sefer vurmak istiyorum, yeter artık. Hayır, bu ne? Oradan vurulmuyormuş mu? Tamam, son bir kere oynayacağım. Bir kere daha oynayacağım. Çık. Çık, ben nerelere girdim? Bu ne? Daha var, tamam. Oha, burası şey olmuş. Gene bu adamla oynayacağız, tamam. Güzel bir yer, tamam. Bu Murder Mystery ikideki aynı yer. Ya bu ne, aşağı neden vuruyorsun? Dondu. Oh, yaşasın, sonunda vurdum. Şimdi arkadan dolaşacağım. Arkadan dolaşacağım. O da dolaşma. İnşallah kasma, kasma, kasma. Kasıyor abicim, oynanmaz. Oh! Hayır, hayır. Bana, bana vurma.
Hadi bakalım. Arkamdan geliyor değil mi bu? Ha ha ha. Arkamdan geldiğini tahmin etmiştim. Ateş ediyor çünkü ben oradayım his dilimini kaptırmak için. Bak şimdi şey yapacağım. Şimdi ben burada gözükmeyeceğim bir süre. Oha! Ödüm patladı. Çok korktum. Tamam güzel. Donma. Ben nereden? Buradan geçiyorum. Kesin pusucu. Nereden geliyor? Oradan geliyorsun değil mi? Ya ben bir hislerine kapıldım. Abicim nerede bu? Neredesin? Merhaba. Merhaba. Puf. Oha. Oha. Üstüne tıkladığımda nereye şey oldu? Yaktım seni, yaktım. Haha. Bu arada özür dilerim, hoparlörü değdi. Biraz ses çıkmış olabilir. Veya çıkmadı bilmiyorum. Çıkmıştır büyük ihtimalle. De. Burayı biraz şey yapacağız. Ya Allah. Ah be, vurdu abicim. Bir kere daha öldüreyim. Bir kere daha öldüreyim. Evet. Evet, bir bildirim geldi. Oyun sokağında. Portakal Suyu yedi yüz altmış sekizin kanalı. İsteyen abone olabilir. Ya sonunda evet. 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 elli beş mi? Şaka mısın ya? Gel bir daha oynayalım mı? Bir daha oynayalım mı? Bir daha oynayalım mı? Son bir kere daha oynayalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 bir kere daha. Bununla mı oynadın? Bununla mı oynadık? Tamam. Hadi bakalım nereden geleceksin? Donma. Hayır be. Abicim. Şöyle yok, böyle oynamayayım, böyle sıkıntılı. Yukarıdan gelecek bu. Oha. Kastı ya. Kastı gerçekten. Bu ne? Evet. Evet. Vurdum. Evet, bir kere vurduk. Güzel. Şöyle.
Evet be, vurdum. Çok güzel. Çok iyi. Hadi bakalım. Yenebiliriz inşallah. Şöyle geçti. Vurmamalıydım. Aha. Uf. Abicim. Tahminimin şeyini yapıyor ama başaramadı. Tamam. Çok iyi. Nerede doğduğunu gördüm az önce ama. Hadi bakalım. Uf. Evet be. Evet. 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 Hadi devam. <laughs> Devam. Oğlum neden bu kadar şey olduğumu bilmiyorum. Hadi bakalım. Neredesin? Çık dışarı. Of. Şey yaptı biraz. Biraz risk vakti geldi. Hayır. Oh. Ah, ah, hayır. Evet. Yaşasın. Kazandım. Bu ne? Bu ne? Au. Buna ne yapacağım? Bir şey anlamadım. Neyse tamam. Ben daha bu oyuna daha yeni. Ben bu oyunu daha yeni başladım. Alamıyorum. Neyse video bu kadardı. üç tur oynadık ama uzun sürdü. Ve şu böyle kaldı. Bu bug mıydı yoksa böyle kalıyor muydu? Böyle kalıyormuş, tamam. Neyse dönemiyorum. Bakamıyorum neden? Tez düzeldi. Tamam düzeldi, böyleymiş. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.